Tekrar merhaba arkadaşlar. Acil Yayın'ın hazırlamış olduğu yazılı hazırlık sorularının ikinci grubuyla beraberiz. 11. sınıf soruları. Hemen çözümlere bak. Bakın birinci sorumuzda bir parabol görseli verilmiş. Şekil içinde gölde bulunan bir arazinin yere dik düzlemde hareketinin bir kısmı görülmüştür. Bu görüntüde su ve toprak birbirinden y eşittir x kare eksi 4x eksi 5 parabolüyle ayrılmıştır. AB 60 metre, göl yüzeyi AB doğrusuyla çakışıktır. Tamam. AB doğrusu x ekseni kabul edilirse bu göle dalış yapan dalgıç en fazla kaç metre derine inebilir? Yani bize tepe noktasını soruyor. Burada tabii ki bu görüntünün devam ettiğini düşüneceğiz biz. Bu şekilde kesitini vermiş ama şu şekilde bir parabol oluşturduğunu düşünmemiz lazım. Şimdi peki tepe noktasını nasıl buluyorduk? X eşittir eksi b bölü 2a oluyordu. X'imiz ne? Eksi 4. Eksi 4'ün tersi artı 4. 4 bölü 2'den 2 olacak. Yani x'e 2 yazmamız lazım. X'e 2 yazarsak 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 eksi 5. Burası 4 eksi 8 eksi 5 olacak. Eksi 13 4'ten 13 çıkarsa galiba eksi 9 olur. Dolayısıyla bu arkadaş 9 metre derine inebilir. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Fonksiyonu grafiği verilmiştir. F x artı 2 eşittir 0 denklemin kökler toplamı kaçtır? Çok basit bir yöntemimiz var. Şimdi burası yani içten yapılan müdahaleler ters teperler. Yani burası artı 2 yazıyorsa 2 birim sola. 2 birim sola ne demektir? Eksi 3'ün yerine eksi 5 gelecek demektir. 0'ın yerine eksi 2 gelecek ama çok da önemli değil bu. Ekseni kesmiyor çünkü. 4 yerine 2 gelecek. 5 yerine ise 3 gelecek. Bakın 2 birim sola gitmesi lazım. Veya şöyle yapın. Burasını siz F5 yapmak istiyorsunuz. Yani şurayı 5 yapmak isterseniz zaten x'in değeri 3 olacaktır. Kökler toplamı kaçtır diye soruyor. Sıfırlandığı yerler. Bakın buralarda sıfırlanıyor. Demek ki eksi 5'in, 2'nin ve 3'ün toplamını istiyor. Cevabında 0 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu soru diğer grubun aynısı olmuş. Diğer grupta da çözmüştük. X'in 4 farklı değeri çıkıyordu. O yüzden bu soruyu çözmüyorum. Şimdi burada x ve y bir gerçel sayı olmak üzere x kare eksi 4y eksi 7, y kare eksi 2x eşittir 2. Buna göre x artı y toplamı kaçtır diye soruyor. Burada bir karışıklık olmuş sanki. Yani burada x karenin yanına y gelmiş, y karenin yanına x gelmiş. Bunları yan yana getirmek için bir toplayalım. Burada x kare eksi 2x yan yana gelsinler. Sonra y kare ile de eksi 4y yan yana gelsin. Eksi 7 ile 2'yi toplayalım. Sağ tarafta da eksi 5 olsun. Şimdi burada x ile y'nin toplamı sorulmuş. Bakın şimdi. Pratik bir yöntem.
Eksi 2'nin yarısı eksi 1. Karesi artı 1. Buraya 1 ekliyorum. Burada ise eksi 4'ün yarısı eksi 2. Eksi 2'nin karesi artı 4. Buraya da 4 ekliyorum. Toplam 5 ekledim. Sağ tarafa da 5 ekliyorum. Şimdi şu sol taraf x eksi 1'in karesi artı y eksi 2'nin karesi eşittir 0. İki tane karenin toplamı 0 olamaz. Tek bir şartla olur. X de 0 olması şartıyla. Yani hem birinci denklem 0 olacak. X'in yerine 1 yazarız. Hem de ikinci denklem 0 olacak. Y'nin yerine 2 yazarız. X ile y'nin toplamı ise 1 artı 2'den 3 olmak zorunda. Evet, eşitsizlik sorularıyla devam ediyoruz. Bakın şimdi burada ifade küçüktür sıfırdan. Sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? 0 yapan değerler. Bunu 0 yapan değer 6. Bu 3. Burası 1. Buradan eksi 1 ve artı 1 var. Bakın eksi 1 ve artı 1 var. Artı 1'e dikkat edin şimdi. Burada çok önemli. Köklerimizi sırasıyla yazıyoruz. Küçükten büyüğe doğru. Eksi 1, artı 1, 3 ve 6. Şimdi 6 karesi var. Çift kat kök. Şimdi şurada küpe bakarak burada tek kat kök diyeceğim. Ancak şuradan bir tane daha 1 gelecek. X eksi 1 gelecek. X eksi 1 çarpanlarından biri x eksi 1 olduğu için demek ki 1'den 4 tane var. O yüzden bu da çift kat kök olmak zorunda. Diğerleri tek kat kökler. Köklerimiz çözüme dahil değiller. Çünkü eşitlik yok. Boş bırakıyorum. Bakın işaretimi ise artı, artı, artı. Burası eksi ama karesi alındığı için artı olacak. Dolayısıyla artıyla başlıyorum. Burası artı. Çift kat kök işaret değişmez. Hala artı. Eksi, eksi, artı olacaktır. Küçüktür 0 demiş. Küçüktür 0 dediği kısımlar şuralar bakın. Şimdi burada bakın x tam sayılarının toplamı verilmiş. Eksi 1 dahil değil, 1 de dahil değil. Burada 0 var. 1 ile 3 arasında sadece 2 var. 0 ile 2'yi toplarsak cevap 2. Evet, bakın fx ve gx fonksiyonu grafikleri verilmiş. Fx çarpı gx büyüktür 0 eşitsizliğinin en geniş çözüm kümesi. Fx kırmızı. Kırmızıyı nasıl alıyorum? Eksi 1'den x artı 1 diye alıyorum. 2'den x eksi 2 diye alacaktım ama burasının aşağıda bittiğini gördüm. 2 eksi x diye yazdım. Dikkat edin. Kol aşağıda bitiyorsa x'in işareti eksi olmak zorunda. X eksi 2 yerine 2 eksi x yazıyorum. Çarpı gx. Gx'imiz eksi 1'den o da geçiyor. O zaman x artı 1 olacak. Burada da 0 var. Dikkat edin. Çarpı x gelecek. Yine 3 noktasında aşağı yönelmiş. 3 eksi x yazıyorum. Şimdi burada düzenli yazacak olursak x artı 1'in karesi x artı 1'in karesi çarpı 2 eksi x çarpı x çarpı 3 eksi x olacak. Bunları 0 yapan değerleri buluyoruz. Büyüktür 0 diye istenmiş bizden. 0 yapan değerlerimiz eksi 1'imiz var. Yukarıya yazalım.
Eksi 1 var, 0 var, 2 var ve 3 var. Eksi 1, 2, 0 yazmayı unuttum. Evet, bu yarım saatte yer alıyor. Evet, eksi 1, 0, 2 ve 3 olması gerekir. Burada dikkat edin. Eksi 1 çift kat kök, 0 tek kat, 2 de 3 de tek kat kökler. Buralara bir yuvarlak çizerseniz fena olmaz. Şöyle yapalım. Şimdi işaret tablosu yapıyorum. Nasıl yapıyorum? İşaretimiz artı, eksi, artı, tekrar eksiyle çarpılırsa yine artı oldu. Artıyla başladı. Artı, eksi, artı, eksi, yine eksi olacak. Büyüktür 0 dediği kısımlar. Hemen tarayalım. Bir burası, bir de burası olması lazım. En geniş çözüm kümemiz. En geniş çözüm kümemiz burada eşitlik olmadığı için 0'dan 2'ye birleşim 3'ten sonsuza diye yazabiliriz. Evet arkadaşlar, bu grubu da bitirdik. Diğer grupları da süren bittiğince çözeceğim. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.